Hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Güzel bir cumartesi gününden, fuarın son gününden, yirmi üç Mart'tan hepinize selamlar, sevgiler. Herkes fuara gidiyor son günü diye. Ben bu sene fuara gitmedim, katılmadım. Çok çekici gelmedi bana bu sene fuar. Şimdi Topkar Motor'a doğru gidiyorum. Büyükçekmece'deki Topkar Motor'u. Ne yapacağım? Motorumun amortisörlerini, amortisör ayarlarını yaptırmak için Topkar Motor'a doğru yola çıkıyorum. Ya bunda çok detaylı amortisörleri var bu motorun biliyorsunuz. Ön arka öhlins, bir sürü de ayarı var. Ben de hiç anlamıyorum bu ayar mevzularından. Sürüş konforunu ciddi anlamda değiştiren bir şey bu ayar meselesi. O yüzden önemine binaen yaptırmak istedim. Orhan arkadaşımın tavsiyesi üzerine e, Topkar Motor'la görüştüm. Amortisör ayarı yaptıracağım. Ön arka amortisörler, sürüş pozisyonu, oturuş pozisyonu, kişiselleştirilmiş ayar yapıyorlar. Bugün de hava çok güzel be. Uzun zamandır motora binmemiştim. Bir haftadır, bir haftadan fazla bir süredir. Hem işler hem hava durumu motor sürmemi biraz engellemişti. Ne oluyor lan? Araba mı yanıyor burada? Bir şey yanıyor ama. Mahalle mi yanıyor? Araba mı yanıyor? Yoğun bir yanı kokusu var. İşte hem de YouTube'a bir içerik hazırlayayım dedim. Topkar'a gidiş serüvenim ve içeride neler olacak. Çok merak ediyorum aslında nasıl bir ayar sistemi yapacaklar. Neler ayarlanacak, neye göre ayarlanacak. Onların hepsini hem görmüş hem çekmiş olacağım. Buraya niye girdim ki? Sağ, sağ taraf bomboşken ya. Sağ taraf akıyor. Biz geldik buraya girdik arkadaş. Neyse buradan da yavaş yavaş gidelim. Tem'den gideyim diyorum. İnşallah trafik yoğun değildir. Gerçi fuar olduğu için havalimanı tarafı biraz yoğun olur ama. Hadi bakalım ne çıkacak ortaya. Hop. <laughs> Şu mutluluğu başka bir yerde bulabilmek mümkün değil ya. Havalar güzelleşmeye başladı. Yavaş yavaş incelemeler, video içerikleri çıkacak.
Yavrum benim be. Neymişsin sen böyle? Yavaş yavaş inceleme videosu çekeceğim. Ya şu motoru öncelikle çekmek istiyorum. Kendi motorumu, motoru kullanırken neler hissediyorum. Gazı açtığımda neler oluyor falan. Top speed'i kaç gibi gibi bazı özelliklerine değineceğim. Havalar güzelleşti artık. Haftada bir tane video YouTube'a çıkartacağım inşallah. Hep tamdan gidiyoruz. Bugün de E beşten gideyim dedim ya. E beşte de mübarek güzel trafik oluyor. Vay, tayfa gidiyor. M T'ci tayfa. M T yedi, M T dokuz orada galiba. Ya şu quick shifter'ın da güzelliği bu ya. Aşağı yukarı çalışıyor olması. Yani şu debriyajla oynamadan takır takır hem aşağı hem yukarı dans ettirebiliyorsun. Vites arttırabiliyorsun. Çok güzel bir şey ya. Atraksiyona gerek yok abi. Şimdi sakin sakin sürelim derken ne yapayım işte, o boşluğu da değerlendireyim dedim ya. Zafer Akçaylık olmuş olabiliriz. Özlemişim ya. Vallahi çok özlemişim. Sakin sakin gitmeyi bile özlemişim. Ya bunda cruise kontrol de var. Bu çok güzel bir şey ya. Otobanda açtım geçen. yüz yirmiye sabitledim mesela. Otomatik olarak ellerini sal. Ellerini bir yere koy. Ya da gidonu tut, fark etmez. Gazı açma. Kendi kendine gitmeye başlıyor. Bu da çok güzel bir özellik.
Ben de hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok şükür. Hoş bulduk.
Rahat geldiniz mi?
Rahat geldim ya. <laughs> Tamam.
Motoru şuraya alayım. Kalsın bende.
Bir de bırakma alışkanlığı.
İyi bir alışkanlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar.
Ortam da çok iyiymiş abi.
Güzel, beğendiniz mi?
Evet. Evet arkadaşlar, Topkar'dayım. Topkar Moto'dayım. Ee, motosikletimizin amortisör ayarlarını tamamen yaptık ve sürüşe hazır hale geldi. Bakalım sürerken ne gibi farklar olacak? Artık onu sürerkenki videoda anlatacağım o hislerimi. İşimiz bitti değil mi Ömer Hocam?
Evet, bitti. Bugün neler yaptık? Ben de kısaca onlardan bahsedeyim size.
Evet.
Ergonomi ve süspansiyon ayarı diye geçiyor programımız. Öncelikle ergonomi ayarıyla başlıyoruz işe. Niye? Sürücüyle motosiklet ilişkisini geliştirmek için. Öncelikle mutlaka motosikletin fiziki koşullarıyla sürücünün fiziki koşulları birbirine eşdeğer olmalı. O yüzden kol boyumuza, bilek açılarımıza göre gidon açıları, manet açıları, manet uzaklıkları mutlaka sürücüye göre ayarlanmak durumunda. İlk adımımız bu. Akabinde süspansiyon ayarına geçiyoruz ve süspansiyon ayarının ilk adımı olan preload ve ön yükleme ayarlarıyla başlıyoruz. Bunun için belli bir ölçümümüz var. Metreyle belli bir ölçüm yapıyoruz. Önce boş ağırlığı ölçüyoruz. Sonra motosikletin kendi ağırlığını ölçüyoruz. Sonra sürücüyle olan ağırlığını ölçüyoruz ve bir değere getirmek için ön yükleme ayarlarını güncelliyoruz. Bunun akabinde sürüş tarzına ve sürüş ortamına göre e, süspansiyon tüplerinin içerisindeki yağın akışkanlık hızını ayarlayan kompresyon ve rebound ayarına geçiyoruz. Dediğim gibi sürüş ortamına ve sürüş tarzına göre bunları güncelliyoruz. Şu an Triumph Speed Triple bin iki yüz R S'imiz Serkan Bey'e özel kişiselleştirilmiş durumda. Hem ergonomi ayarı hem süspansiyon ayarı tamamıyla kendisine özel hazırlanmış durumda. Bakalım bundan sonraki sürüşlerinde nasıl bir hissiyat olacak, bizlere de neler aktaracak. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek, ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah. Teşekkürler. Muazzam fark var. Muazzam. Abi bildiğin makine şu an müthiş oldu ya. Şu oturuş düzenim değişti. İkincisinden sola. Abi hissiyat çok iyi. Yani oturuş pozisyonumda çok rahat hissediyorum şu anda. Önceki pozisyonda şu gidon açısı falan değişti tabii. Şu manetlerin ayarları değişti. Önceki pozisyonda bir, bir tık racing gibi hissediyordum. Biraz böyle önde hissediyordum kendimi. Şu an kollarım serbest olmasına rağmen çok rahat. Motorun virajlara girişi anam müthiş şey arttı. Anam şuna bak şuna. Şunu yapamıyordum mesela. Oo, çok daha güzel bir viraj Oo, şuna bak. Bu kadar rahat değildi. Amortisör o kadar mı fark edermiş ya? O kadar mı fark ediyormuş? Bu kadar fark ediyormuş abi işte. E beşe çıktım şurada. Totalde bir arka lastik çok şey düşük. Onu bir ayarlayacağız. Nerede bu havası? Süspansiyon ayarlarımızı da yaptık. Şimdi abi çok daha güzel bir pozisyon oldu ya. Müthiş. Yani şeyin, motosikletin yolla birlikte esniye esniye gittiğini hissediyorum şu anda. Ee, benden önceki sahibi olan arkadaş kendine göre ayarladığı için amortisörleri. Şu an benim boyuma, kiloma göre ayarlandı. Çok daha güzel bir sürüş hissiyatı oluştu. Ve aynı zamanda şu gidon açısını ayarladık ya. O ya ben eziyet çekiyormuşum ya. Valla şu anda motosikletten zevk alıyorum daha. Ve sarıyordu mesela. Sürekli sarıyordu. Gaz açınca sarıyordu. ikide üçte fark etmez. Şu an sarma yok. Verdiğim paraya değdi arkadaş. Şu hissiyat çok önemli. Bırak hissiyatı, güvenlik abi. Amortisörler çok önemli imiş. Ee, İstanbul Havalimanı. Çatalca Arnavutköy. Yok. Abi şu anda gerçek manada motordan daha fazla haz alıyorum. Yani çok daha güzel bir hissiyat bıraktı bende. İyi ki yaptırmışım. İyi ki önemsemişim. Virajlara girişi şu an yani yatması çok daha güzel. Oh, müthiş müthiş. Kesinlikle ayar yaptırın abi. Kesinlikle yaptırın. Eğer yüksek C C'ye biniyorsanız, ayarlanabilir bir amortisöre sahipseniz kesinlikle kendinize göre ayarlatın derim. Bu ayarı çok güzel oldu.
Yeşil çevre yoluna gireceğim. Başakşehir'e doğru. Abi motorun gidişatı değişti ya. Hissiyatı değişti, gidişatı değişti. Gidon yükseldi. Yani yükseldi derken kendime göre ayarlanmış oldu. Yani kesinlikle amortisör ayarlarınızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Artık yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Ben böyle gidiyorum yani.